Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ethereum madenciliğinde kazançlar ne durumda onu göstereceğim size. Ben Ethereum madenciliği ile pek ilgilenmiyorum. Ben daha çok altcoin kazıyorum. ASIC miner'la uğraşıyorum. Ethereum'da sadece iki kartım var. Biri şurada RTX 3060. Şu an kayıtta olduğu için hash rate'im düşmüş. 36 MH ile çalışıyor. Diğeri ise RX 580 30 MH ile çalışıyor. 31.5 bazen. 66 MH reported, yani raporlanan, ortalama ise 64.5 hash rate'im var ve günlük getirisi, burada biraz durdurayım. Günlük getirisi yaklaşık olarak 0.00080. Dolara böldüğümüzde günlük 2.11 dolar getirisi var. Haftalık 14.76, aylık ise 64.14 dolar getirisi var iki kartın bana. Ama Ethereum ile bakınca durumlar farklı oluyor. Çünkü şu an Ethereum'un fiyatı bayağı düşük. Bu değil. Coin Market'te bakalım. Şu an 2950 Ethereum ve son bir yılda en yükseği 4800'müş. Şöyle bir hesap yapalım. 0.080 ile hesap edelim ve yine all time high'a çıkarsa, yani 4800 dolara çıkarsa, şöyle 4800 çarpı 0.00080 diyelim. Günlük 3.84 dolar bırakıyor. Günlük 3.84 dolar bir aya 30 güne çarptığımızda 115 dolar yapıyor. Şu an ise 2.11 dolar yapıyor. 2.11 çarpı 30 63.3 dolar yapıyor. Elektrik şöyle 300 watt yapalım. 0.3 24 saate çarptığımızda günlük 7.2 kW, 30 günde 216 kW, 0.10 centten hesap edersek 21.6 yapıyor. 21.6, şimdi 2.11 çarpı 30 eksi 21.6 yaparsak, aha yanlış yaptık. 2.11 çarpı 30, tamam, 63. Bunu da eksi 22 yapalım. 41.3 dolar bize para bırakıyor. Şimdi USD to TL yaparsak ne kadar kaldı bize? 41.3. Bize 41.3 kaldı ve bu 611.62 lira yapıyor. Yani bize net olarak gelir 611.62 kazanç kalıyor. Elektriği ödediğimizden sonra 611 lira bizim paramız kalıyor. Şu an bu fiyat, eğer biz bu coinleri satmayıp biriktirirsek, ileride Ethereum yine 4800 dolara ulaşırsa bu tabii ki iki katı, yani 1200 lira olacak. Ben şu anda satmıyorum.
İleride satacağım ama çünkü Ethereum Proof of Stake'e geçtiğince bence bayağı bir tepki görecek ve bu negatif olarak Ethereum'a etki edecek ve fiyatı düşecek. Ama ben önümüzdeki 2 ayda yeni bir all time high, yani yeni bir rekor kırmasını bekliyorum. O zaman kırdığında ben hepsini satacağım ve altcoin alacağım. Ben genellikle 4 GB ekran kartlarıyla mining yapıyorum. Onları topluyorum şu an çünkü ileride bu coinler bayağı değerlenecek. Siz kendi düşünceniz neyse yoruma yazabilirsiniz. Ben böyle düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir Türkçem için özür dilerim. Yurt dışında yaşıyorum. Ancak bu kadar yapabiliyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Bana destek olmak isterseniz abone olmanız ve like atmanız yeterli. İyi günler, bol kazançlar dilerim.